Motor sınav alanında iç parkuru tamamladıktan sonra okulun dışında dış parkuru akan trafikte tamamlayacağız. Şu an görmüş olduğunuz iç parkur. Burayı tamamladık. Okulun kapısından dışarıya çıkış yapacağız. Buraya geldiğimizde sol sinyal ile yolu kontrol ederek, trafik akımını, sağımızı solumuzu kontrol ederek sol tarafa dönüp dış parkura başlıyoruz arkadaşlar. Bu gibi yolda kapalı durum varsa trafik akımında uygun duruma göre daralan yer varsa ona göre kendimizi ayarlayıp devam edeceğiz. Dümdüz hiçbir kavşağa bağlanmadan yolun sonuna kadar devam ediyoruz. Burada hızımız şehir içi kurallara uygun bir şekilde azami otuz, duruma göre azami elli kilometre hız ile olacak. Kasislere, yaya geçitlere, ışıklara dikkat ediyoruz. İki şeritli bir yoldayım. Tercihen duruma göre yoğunluk olmuyor burada. Sağı ya da solu tercih edebilirim. İleriden yolun sonundan sola döneceğim. Sol sinyalimi veriyorum. Yaya geçitine, kavşağı kontrol edip kontrollü bir şekilde sola döneceğim. Solumu ve sağımı kontrol ettim. Uygunluğu buldum. Sola dönüşümü yaptım. Buradan da yine yolun sonuna kadar devam ediyoruz. Önümüze gelen kavşaktan yine buralarda sol sinyalimizi verip kavşağın karşısına geçip sola döneceğiz. Kavşağın solunu ve sağını kontrol ettik. Sola dönüşümüzü yaptık ve devam ediyoruz. Burada uygunsa dönüşü tamamladıktan sonra sağ sinyalle sağ şeridi alabiliriz. Bu videoda arkadaşlar güzergahta dış parkurda nerelere gideceğiz, hangi yolları, bunun takibini yapmanız için bu videoyu çekiyorum. Ee, nerede sinyal verip nereden hangi şeritte kalacağımızı da buradan takip edebilirsiniz. Video ham haliyle çok uzun olacağından dolayı sadece güzergahı izlemek istediğinizde de iki x üç x hızla hızlandırarak nereden dönüş yapıp güzergahı ezberleme konusunda da bu videoyu izleyebilirsiniz. Size yardımcı olacaktır. Önümüze çıkan ana yola kavşağa kadar devam ediyoruz. Buradan sağa otomobillerin de eğitim ve sınav alanı olan güzergaha bağlanmış olacağız sağa dönüp. Yaklaştım kavşağa, sağ sinyalimi verdim.
Yine kavşağı kontrollerimi yapıyorum. Bir ana yola çıktığım için sağa en yakın şekilde çıkalım. Kontrolümüzü yaptık. Önümüzde sağ şerit boş ve devam ediyoruz. Işıklara, yaya geçitlerine dikkat ediyoruz dedim. Işık yeşil yanıyor, bir sıkıntı yok. Eğer ki kırmızı görürseniz bunu geçerseniz kırmızıda sınavdan kalabilirsiniz. Kırmızı kuraldır. O yüzden dikkat edelim ışıklara. Şimdi buraya geldiğimizde otomobillerin başlangıç alanı önümde olduğu için artık bu yaya geçidine gelmeden ya da bundan sonra sola sinyalinizi verip solunuzu kontrol edip ileride dubaları görüyoruz. Kendimizi sol şeride atıyoruz. Burada tek şerit var. Diğer şeritler sınav olduğu için, diğer sürücü kurslarında sınav başlangıç alanı olduğu için kapalı. Bu şekilde devam ediyoruz. Şehir içi hız kurallarına uyarak azami otuz, azami elli duruma göre. Tekrardan bu başlangıç yerleri bitti, dubalar bitti. Sağ sinyalimi verdim. Sağ şeritten devam edelim, edebilirim. Bunun sebebi siz trafikteyken diğer sürücüler de olacak. Sağa çekilirsen kendini rahatsız etmeden, sıkıştırmadan diğer sürücülerin de rahat gitmesine sebebiyet verirsin. Ve onlar da rahat bir şekilde kendi yollarına giderler. Düz devam ediyorum. Ta ki ileride büyük bir TOKİ tabelası göreceğim. O TOKİ tabelasına kadar düz devam ediyorum. Dış trafikte gereklilik neyi gerektiriyorsa, etraftaki çevredeki değişkenler, arabalar, yayalar, araçlar, sınav araçları neyi gerektiriyorsa onu yapacağız. Gerekiyorsa yavaşlayıp duracağız. Gerekiyorsa mesafemizi koruyacağız. Gerekiyorsa e, bir şerit değiştirip sollama yapacağız. Onları geçeceğiz. Burada da tabii ki bu sınav sürecini riske atmadan, tehlikeye atmadan bunu yapmalısınız. Örneğin sağda böyle arabalar duruyorsa, bir sıkıntı varsa, yol kapalıysa, şerit daralıyorsa sol sinyalle beraber kontrollü bir şekilde bir yan şeride geçebilirsiniz. Sonra baktın ki müsaitlik oluştu, tekrardan sağını kontrol ederek sağ sinyalle dönebilirsin. İşte büyük TOKİ levhasının oraya geldik. Burada TOKİ tabelasını gördüğünüzde sağ sinyali verdiniz. Bu ışıklardan sonra sağa dönüyoruz. Eğitim ve sınav alanına devam ediyoruz. Sağa döndük arkadaşlar. Buradan hiç bozmadan yine bu yolu takip ediyoruz. Burada otomobiller için yirmi beş metre geri L park gibi alanlar var. Burada sınavda araçlar olursa o zaman bu şu an izlediğim şekilde dubaların sol tarafındaki şeridi güvenliğimizi sağlayarak takip ediyoruz hiç bozmadan. Yine aynı şekilde bakın burası da L park alanı. Hiç bozmadan devam ediyoruz.
Bu rampada kontrollü bir şekilde çıkın. Mesafenizi, vitesinizi ve durumunuzu, pozisyonunuzu iyi belirleyin. Yani bu rampayı hiç durmadan tamamlayabiliriz. Yine burası rampa alanı. Dubanın solundan bu şekilde devam edebiliriz. Dubanın solundan devam ettik. Sonra tekrardan dubalar bitti. Sağ tarafa geldik. Bu önümüze çıkan ana yolda göbekte dikkatli bir şekilde göbekten sola dönüş alıp sınav alanına, sınav parkuruna devam edeceğiz. Geldim, sağımı solumu kontrol ettim. Göbeğe doğru pozisyonumu aldım. Uygun oldu, bana araç yol verdi. Çıkışımı yaptım. Sağımı tekrar kontrol edip göbekten sola dönüş yapıp düz karşıya devam ettim. Burada arkadaşlar yine bahsettiğim gibi şu an sol şeride çıkardı göbek beni. Uygunluğum varsa kontrolümü yapıp sağa geçeceğim ki diğer sivil araçlar beni sıkıştırmasın, beni sağlamaya çalışmasın, zor durumda bırakmasın. Aldım, yine sağ şeridime devam ediyorum. Videonun süresinin kısa olabilmesi için ben olabildiğince hızlı seyrediyorum trafikte. Önümde bir mesela sınav olan kursiyer arabası var. Ben bunu solluyorum. Siz sınavda bunu yapmayabilirsiniz. Bu kursiyer arabasının peşinden ve bu şekilde bu hızla devam edebilirsiniz. Tekrardan sollamamı yaptım. Baktım ki sağım uygun oluştu. Tekrardan kontrollerimi yapıp sağ şeride geçiyorum. Burada tamamen dışarıda sinyale, trafik kurallarına, hıza uyup, çevredeki kontrollere uyup sizin araç kullanmanızı, motor kullanmanızı test ediyorlar, kontrol ediyorlar. Sinyaller çok önemli. Bir sinyal hatası bizi sınavda bırakabilir. Vitesli bir motosiklet kullanıyorsak bir stopta sıkıntı yok fakat ikinci stop bizi sınavdan bırakabilir. O yüzden olabildiğince dikkatli ve kontrollü, bozmadan devam ediyoruz. İleride metro çalışması var. Metro çalışmasına kadar dümdüz devam edeceğiz. Metro çalışmasını geçer geçmez sola U dönüşü alıp tekrar eğitim aldığımız ve sınavın ilk aşaması olan okuldaki parkura döneceğiz.
Metro çalışması burası arkadaşlar. Bu kavşağa geldiğimizde sağımızı solumuzu kontrol ettik. Dikkatli bir şekilde sol sinyal ile beraber sola en yakın metro çalışmasının yanına aldık. Bakın önde de motosikletler gidiyor. Sola U dönüşü alıyoruz buradan. Şu an önümüzdeki motosikletlerin yaptığı gibi de durup sağınızı kontrol edip uygunluğu bulduğunuz anda bu dönüşü yapabilirsiniz. Dönüşü yaptık. Tekrardan uygun şeridimizi aldık. Devam ediyoruz. Sağımızı solumuzu kontrol ettik. Sınavda da böyle motosikletler gidecek. Bilginiz olsun. Şimdi burada ben motosikletleri sollamak için buraya geçtim. İleride bu büyük kavşaktan Şamlar yazan tabeladan sağa döneceğimiz için arkadaşlar siz sağda kalabilirsiniz ve yeri geliyorsa geçtiğinizde de sağa gelin ve burada tekrardan sağa yakın bir şekilde geldik. Okuldan çıkıp dönüp dolaşıp bu eğitim alanına girdiğimiz yolu tekrardan döndük ve dolaştık. Tekrardan okula gidecek güzergaha geldik. Buradan düz devam ediyoruz. Ve önümüze gelen ilk sapaktan sağa gireceğiz. Demin bu göbekte, bu kavşakta sola dönüp yolu gitmiştik. Şimdi o yolu geri döndüğümüz için buradan sağa giriyoruz. yirmi dördüncü bölge tabelası. Girdik ve düz devam. Tekrardan önümüze gelen ilk yerden sağa dönüyoruz. O yüzden sağ şeritte kalalım. Şu aracın döndüğü gibi buradan biz de sağa dönüyoruz. Ve artık düz gidip çıkış yaptığımız okula tekrardan gireceğiz. Bu dönüşlerde sinyalleri atlamıyoruz arkadaşlar.
Şeridimizi bozmuyoruz. Kavşaktan kontrolleri yapıp devam ediyoruz. Düz. Hiç bozmadan. Evet, sağ taraf çıkış yaptığımız okulun oraya geldik. Ve buradan okula tekrar giriş yapacağız. İşte burası çıkış yaptığımız yer. Sağ sinyalimi verdim. Dubanın olduğu yer. Okulun girişi. Ve okula girişimi yaptım. Sinyallerime uygun, kurallara uygun bir şekilde yapıp buraya geldiğimde sınav turunu tamamlamış oluyorum. Hepinize sınavda başarılar arkadaşlar.